Kuzum benim. Annesi oğluna her gün taze taze pişirir miymiş? Yarasın benim bebeğime. Yarasın benim tosunuma. Çocuk tabağın içinde yeme alışkanlığına sahip değil. Mutlaka alıp dışarı götürüyor. Bazen de alıp karşıya falan geçiyor. İlginç bir çocuk. Her birinin ayrı bir karakteri var. Kuzum benim. Pişirirken içine mutlaka yumurta atıyorum. Bir diş sarımsak atıyorum. Yaklaşık 6 kiloluk tencere içinde yapıyorum. Kuzum benim. Ye bebeğim. İyice kaynatıyorum. Tatlışım benim. Bir de çok önemli, başında olup mutlaka yemesini beklemeniz gerekiyor. Yoksa diğer köpekler geliyor. Bu bacağından şu an sorunlu olduğu için hem kaçamıyor hem de savaşamıyor. O nedenle bir an evvel iyileşmesi için başında bekleyip diğer başka köpek gelirse uzaklaştırıyoruz ki rahatça karnını doyursun. Ötekiler gezerek yemek bulabiliyorlar ama bunun gibi durumda olanlar fazla gezemediği için aç kalabilir. O nedenle özen gösteriyoruz. Annesinin bir tanesi.